Akit gazetesinin manşeti Ahlat Kızıl Elma'nın anahtarıdır. Çok önemlidir efendim. Ahlat'taki kabine toplantısı, o tarihi etkinlik, ecdada, yadigara, geçmişe sahip çıkma, birlik ve beraberlik görüntüleri son derece önemlidir. Akit gazetesinde manşet, tekrar edelim. Ahlat Kızıl Elma'nın anahtarıdır. Sabah gazetesine geçelim. Terörsüz Türkiye için son düzlükteyiz. Başkan Erdoğan'ın Ahlat'ta yaptığı açıklamalar Sabah gazetesinde bugün manşette. Bu arada bir başlık daha var Sabah'ta. Kaan'ı görüyoruz. Sadece bir uçak değil, Türkiye'nin jeopolitik mesajı, Amerikan basını yerli 5. nesil savaş uçağı Kaan'ı gündemden düşürmüyor. Eğer ki gündemi yakinen yıllar öncesinden takip etmek istiyorsanız Allah'ın izniyle gün başlıyor izleyeceksiniz. 2-3 senedir belki de. Kaan tayyaremizden bahsediyorum. Amerika'nın gün gelip kapımızı çalıp tık tık tık, ya sizin bu Kaan tayyaresinin gövde tasarımı çok muhteşem. Bizim kimseye vermediğimiz F-22 Raptor'dan da iyi. Şu gövde tasarımını bize verseniz diyebilir diyordum. Daimi izleyicilerim hatırlar. Elhamdülillah gündemi günlerde değil, haftalarda değil, yıllar öncesinden belirliyoruz. Bugün Amerikan medyası ne diyor? Kaan uçağını manşetine taşıyor. Peki Hürriyet gazetesi Zengezur'un kalbindeyim manşetini atıyor. Hürriyet'in özel haberi, bir muhabirini anladığım kadarıyla Zengezur'a göndermiş. Hürriyet gazetesi bölgedeki izlenimlerini haberleştirmiş. Bakınız İran, Ermenistan, Nahçıvan, Aras Nehri tam da önemli bir noktadan fotoğrafla Hürriyet manşetini zenginleştiriyor. Yeni Şafak gazetesi bu katili daha ne kadar seyredeceğiz manşetini atıyor. Canlı yayında hastane bombalandı. 5 gazeteci, 5'i gazeteci, 20 can kaybı. Türkiye gazetesi tuzağa düşmeyiz manşetini atıyor. Ahlat'taki mevzuyu, mevzu dedim basite indirmek gibi olur. Yanlış ifadedir, özür dilerim. Ahlat'taki o tarihi günü diyelim manşetine taşıyor. Tuzağa düşmeyiz. Akşam gazetesi son düzlüğe ulaştık manşetini atıyor. Ahlat'tan terörsüz Türkiye mesajı. Milliyet gazetesinin manşeti Amerikan baktısı, Amerika'dan Suriye'de rota değişikliği sinyali. Milliyet gazetesinin manşeti budur efendim.
Önemli bir manşet. Sıradaki gazetelerimizin manşetlerindeyiz. Takvim Gazetesi terörsüz Türkiye için son düzlükteyiz diyor. Türk istikbali güvence altındadır alt başlık. Bu arada kabine toplantısının da Ahlat'ta yapıldığını okurlarına iletiyor bu haberiyle Takvim Gazetesi. Terörsüz Türkiye için son düzlükteyiz. Milat Gazetesi'nin manşeti de son düzlük, terörsüz Türkiye hedefinde son düzlük. Başkan Erdoğan'ın yaptığı açıklama efendim Takvim Gazetesi ve Milat Gazetesi'nde o önemli cümle manşete taşınıyor. Başkan Erdoğan Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümü için gittiği Ahlat'ta yaptığı konuşmada terörsüz Türkiye hedefinde son düzlüğe varmış bulunuyoruz dedi. Ahlat neden önemli? Milat Gazetesi'nde manşetle bağlantılı bir haberdir. Merak edenler mutlaka bugün Milat Gazetesi'ni alıp okumalıdır. Hatta herkesin Ahlat neden önemli sorusunun cevabını iyi irdelemesi gerekir. Milli Gazete'ye bakalım. Ümmet sizden cihat çağrısı bekliyor. Manşet: Gazze her saat, her dakika açlıktan ölüyor. Bir dilim ekmek, bir yudum su bekliyor. Kavli dua her zaman ve zeminde müminin silahıdır ama artık fiili dua zamanı. Siz bizden daha iyi biliyorsunuz ki hepimiz vebal altındayız. Doğru Haber Gazetesi, İslam İşbirliği Teşkilatı Gazze için ortak askeri güç kurmalı manşetini atıyor. Hüdapar'dan gelen açıklamadır bu. İrlanda'nın askeri müdahale çağrısı önemli. Diriliş Postası'nın manşeti koordine baskıya ihtiyaç var. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Beyefendi'nin Gazze ile ilgili yapmış olduğu açıklamayı manşetine taşıyor Diriliş Postası. Fanatikteyiz. Türkiye'nin fanatiği ne diyor efendim? Transfer dosyalarını manşetine taşıyor. Beşiktaş'ın transfer dosyalarını okurlarına iletiyor. Fenerbahçe'nin transfer, sadece Fenerbahçe değil Trabzonspor ve Galatasaray'ın da transfer çalışmalarını manşetine taşıyor, ilk sayfasına taşıyor. Fotomaç Singo Galatasaray'da diyor. Stoper arayışlarını sürdüren Galatasaray, Wilfried Singo transferinde mutlu sona ulaştı. Peki. Böylece spor gazetelerinde manşetine bakmış olduk. Bir araya gidelim saat başında bu ekranda tekrar bir araya gelelim.